Hafta sonu evdeydim. Çok da sıcak İzmir ha. Dışarıda çıkacak halimiz yok. Zaten hanıma da diyorum ki bak uyarılar yapılıyor. Yaşlılar çıkmasın, hastası hastalar çıkmasın dışarı. O arada da yabancı basından e, Türkiye ile ilgili yorumları okuyorum. Diyor ki Türkiye ekonomisi ve işte bu orta vadeli plan için çok büyük riskler barındırıyor diyor. İşin özüyle bombanın üzerindesiniz diyor. Türkiye'ye gelen misafir para bir uluslararası şokta ya da lokal bir şokta geri giderse bu program çöker diyor. Bu program çökerse ne olur? Nebati dönemine geri gideriz. Şimdi bu güldüğün, tebessüm ettiğin hadiselerin benzerlerini geçmişte hep politikacılar söyledi geldi. Hatırlıyor musun? Temmuz ayında diyordu birisi, benim ülkem öyle bir şahlanacak, öyle ki işte o kıskanacak, bu bulursan o sesi de koy o içerisine.
Temmuz ayından itibaren benim ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki, öyle bir sıçrayacak ki, öyle bir büyüyecek ki, etrafımızdaki Almanya'sı da, Fransa'sı da, İngiltere'si de, İtalya'sı da, hele o her şeye burnunu sokan Amerika'sı da çatlayacak, patlayacak. Hazır mıyız buna?
Maalesef vatandaş bunlara inandı. Yani Türkiye'nin benim nezdimde en fazla itibar edilen, gerçek olmayan beyanlarından bir tanesi de iki bin yirmi üç yılı gelince Lozan Antlaşması kalkacak, Türkiye köşeyi dönecek. Ya bunlardan bir kurtulmamız lazım. Şu anda kızsan da kızmasan da rasyonele dönülmüş durumda. Bedeli ağır olacak ama bu yoldan da çıkmamak gerekecek. Bütün faturanın da dar gelirliye, işçiye, çiftçiye, memura, emekliye ödetilmemesi gerekir.